Böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyemeyiz.
Ne öngörürsünüz kumandanım?
Ali içeride kargaşa çıkarttığı anda biz de buradan harekete geçeceğiz. İngilizler teşkilat-ı mahsusanın çıkardığı bu isyanla uğraşırken biz de buradan hamle yapıp bütün kuvvetimizle onları kıskaca alacağız.
Bu plandan Nurettin Bey'in haberi olacak mı kumandanım?
Kat'a olmayacak.
Çok güçlü bir tahkimatları var kumandanım. Sadece ilk hat üst üste üç katlı tel örgüleriyle çevrili. Ve aralarına serpiştikleri nöbetçi birlikleri sürekli gözlem yapıyorlar kumandanım.
Üstelik bu hattı açsak bile topçu birlikleriyle çetin bir muharebeye göz almak zorundayız.
Tarih bizi seçti efendiler. Onların tahkimatı varsa bizim de işgalcilere karşı asla dinmeyen bir gayzımız var. Bizler üniformasında dertli bir coğrafyanın tozunu taşıyan ateşten bir nesiliz. Başarmak zorundayız.
Emredersiniz kumandanım.
Çıkabilirsiniz. Salih sen bekle. Kağıt kalem hazırla, İstanbul'a yazacağız. Başkumandan Vekili, Harbiye Nazırı Enver Paşa Hazretlerine. Selman-ı Pak muzafferiyetinden sonra Nurettin Bey'in kıtaatımızı topyekün harekete geçirmek yerine parça parça kullanması, Tausend'ın eline koz vermiş ve kuta girip tahkimatını kuvvetlendirmesine sebep olmuştur. Bu hususta hatasını kabul etmeyen Nurettin Bey'den habersiz, başka bir hal yolu bulmak elzem olmuştur. Şahsi planım, kasabanın içine sızan Teşkilat-ı Mahsusa fedailerinin çıkarttığı bir isyan sonrasında bu durumdan faydalanarak İngilizleri Kutul Amare'den söküp atmaktır. Kahraman neferleriniz Türk'ün azim ve iradesini işgalcilerin suratına bir yumruk gibi indirecek emirlerinize muntazırdır.
Efendim, Enver Paşa Hazretleri sizin öz yeğeniniz olur. Böyle hassas bir durumu askeri bir rapor yerine şahsi bir mektupla iletseniz daha iyi olmaz mı?
Sen Enver Paşa'yı tanıyamamışsın Salih. Biz kendisiyle amca yeğenden öte aynı ülkeye omuz vermiş dava arkadaşlarıyız.
Belki daha içten ve etkili olur diye söyledim kumandanım.
Hayır Salih, hayır. Ben ordumuzu ilgilendiren bir meselede akrabalık ilişkilerine tevessül edecek adam değilim.
E, estağfurullah kumandanım.
Üstelik Paşa Hazretleri buna asla müsaade etmez. Çünkü Enver, kalpağında hilal, kabzasında ayet işli olan hakikatli bir vatan evladıdır. Trablus'ta yüreğini kurt yalamış bir vatan fedaisi, Edirne önlerinde barut yutup ateş kusan Osmanlı ruhudur. Böyle bir şey bir daha sakın aklına getirme.
Emredersiniz kumandanım.